Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Malaga pasta yapacağız. Malaga pasta yapabilmek için 3 tane yumurtamız var. 3 yemek kaşığı dolusu kakao, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, 1 su bardağı şeker, 1,5 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilyamız var. Hemen ben şimdi yumurtalarımı kırmakla başlıyorum. Karıştırma kabımın içine yumurtalarımı kırıyorum. Hemen ellerimi yıkayayım. Evet, 3 tane yumurtamı dediğim gibi kırdım karıştırma kabıma. Hemen bir su bardağı şekerimi döküyorum ve mikserimle iyice çırpıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şekerim eriyesiye kadar iyice çırptım. Hemen ben şimdi diğer malzemelerimi de koyacağım içine. Hemen sıvı yağımızı, sütümüzü de koyduk. Kakaoyu da koyuyorum içine. Kabartma tozumla vanilyamı da ekliyorum. Mikserimin artık fişini çekiyorum. Küçük çırpıcımla çırpmaya devam edeceğim. Evet, çırpmaya devam ediyorum. Kekimizin harcını.
Bu arada ben borcamımı da yağladım. Fırınımı da hemen açıyorum. Gayet güzel kıvamlı bir harcımız oldu, kek harcımız. Hemen ben şimdi bunu borcamıma döküyorum. Döküyoruz kek harcımızı. Bu arada fırınımı fansız ayarda açtım. 40 dakikaya ayarladım. 150 derecede. Hemen şöyle hamurumuzu, kekimizin hamurunu borcamımıza yayalım eşit olacak şekilde. Kekimi fırına atıyorum artık. Ben birazdan kekimin diğer kremalarını yapacağım. Malaga pastamızın kremasını yapmaya geldi sıra. Malaga pastamızın kreması için yarım su bardağı şeker. Hemen şöyle tencereme alayım. 2 yemek kaşığı nişasta. 3 yemek kaşığı un. Bir tane yumurtamızın sarısı. Şöyle karıştıralım. Bismillahirrahmanirrahim. 4 su bardağı dolusu da süt kullanacağım. Hemen şöyle sütümü de ekleyeyim. Daha sonra ocağımı açacağım. Birinci su bardağı.
2, 3 ve 4. 4 su bardağı sütümüzü de koyduk. Artık ocağımın altını açıyorum ve kremamı pişiriyorum. Kremamızı iyice karıştırarak pürüzsüz bir kıvam elde edeceğiz. Evet, artık kremam iyice koyulaşmaya başladı. Kaynıyor artık. Ben hemen aygazı yarım yapıyorum. Evet, ocağımın altında kapattım. Artık kremamız olmuş oldu. Malaga pastamızın kreması. İçine biraz ben margarin ya da tereyağı, şöyle bir kaşık. Hemen onu da karıştıralım. Kremam biraz soğuyunca bir paket krem şanti koyup içine mikserimle çırpacağım iyice. Evet, kremamız hazır. Evet, kremamı yapmıştım. Kremamızın içine hemen bir paket krem şanti atıyorum. Şimdi mikserimde gene iyice çırpacağım.
Evet, kremamızı yeniden çırptık. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Evet, Malaga pastamızın keki fırından çıktı. Onun da üzerine şöyle bir su bardağından iki parmak eksik hemen süt döküyorum. Pastamın üzerine artık kremasını döküyorum. Güzelce kremamızı yayacağım. Evet, Malagamızın kremasını güzelce yaydım ben kekimin üzerine. Şurada soymuş olduğum muzlarım var. Hemen muzlarımı da yerleştiriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle gördüğünüz gibi muzlarımı da yerleştirdim. Malaga pastamın ganajını yapacağım şimdi. Malaga pastamın ganajını hazırlıyorum. Ganajımız için bir paket kuru kutu kremayı şöyle hemen tavama aldım. 100 gram da bitter çikolata atacağım içine.
Şöyle gördüğünüz gibi 100 gram bitter çikolatayı atıyorum. Biraz krema ısınsın. Bismillahirrahmanirrahim. Hazırlamış olduğum ganajımı, bakın çok güzel ganajım oldu. Hazırlamış olduğum ganajımı hemen şöyle muzlarımın üzerine gezdiriyorum. Malaga pastamı güzelce ganajıyla kapladım. <clears throat> Artık dolaba girmeye hazır. Dolapta bir gece dinlendikten sonra çok daha güzel olacak. Yarın da son süslemesiyle güzelce servis yapacağım.